Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir dakika. Bugün sizinle Minecraft videosu çekiyoruz. Yani serinin devamını çekiyoruz. En son burada kapatmıştık. Buradan çıkacağım. Demirlerimi eriteceğim. Sonra yatak yapacağım. Yünüm varsa yokmuş. Aslında siyah yünüm var ama. Arkadaşlar bu arada çok geç attım herhalde videoyu. Devam ederim bu arada. İsteyenleri alabilirim, yazın. Gideyim şöyle. Koş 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 koş. Bu arada arkadaşlar direkt şuraya bir ev çekeceğim. Yani kötü olsa sıkıntı değil benim için. Direkt şuraya ev çekeceğim. Hiç uğraşamam. Kolonsuz ev işte, iglo gibi bir şey olacak. Biraz şöyle şey yapayım da. Arkadaşlar burada şuradan kolayı alayım direkt oyun modunu. Yanlış yaptım. Gece yaratıklar geliyor zaten. O çok sıkıntı.
Hadi devam. Taşım var mı ki benim? Yok. Toplayacağız. Arkadaşlar burada hızlıca şuradaki ineği de keseyim. Aha, koyun çıktı. Burada hızlıca şöyle devam edeceğim. Ne diyeceğim bilmiyorum, o yüzden direkt oyunu bitirmeye çalışıyorum. Birilerini almak istiyorsa alabilir. Burada istek atabilirsiniz zaten 45-43 adım. Şöylece. Tamam, şimdi aşağı inip taş kazayım direkt. Sonra da bu arada arkadaşlar hiç yorumlarına bakmadım diğer videonun. Biraz bu videoyu yayınladıktan sonra bakarım. Bak. Nereden çıkmıştım? Crafting table var mıydı bizde?
Şunu şöyle koy. Kömürleri koy. Bunları yemeklerimizi pişiririz. Fazladan yemeğimiz var zaten. O sırada batık gemi mi o? Balina mı? Her şeyde bir şey zannediyorum. Garip. Ah, boğulacağım. Burada bir şey yok. Keşke evin koordinatlarını alsaydım. O sırada kum toplayayım bari olsun. Şey yaparım eve. Cam yaparım. Neredeydi orası? Burası. XP sesleri geliyor ya. Benden mi geliyor acaba? Bunu buraya koy. Bunlar pişiyor. İlkten bir kalkan yapayım. Sonradan kılıç. Bana kazma falan. Şimdi kazma yapayım. Demir balta yapamıyorum. O kötü oldu işte. Demir balta yapamıyorum. İki tane kalkan yaptım ben. Ya ben niye her şeyi iki tane yapıyorum? İade etme yok mu? <laughs> İnek drift mi attı bana mı öyle geldi? Gel buraya. Tek yedim. Kurt. Neredesin?
Hey, oldu. Şimdi saldırabilirsiniz. Kaç dakika oldu? 9 dakika, zaten birazdan videoyu bitiririm arkadaşlar. Sonraki bölüme de yarın başlarız. Gel buraya. XP suya düştü. İyi kas doldu. Bu arada kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Tam 2 dakikamız var. Ben ya da kapatayım şimdi direkt. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bölümde yine bir şey yapamadık ama yine de geliştik ufacık. Bir sonraki bölüm için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara da gelmek istiyorum diye yazın. Onları cevaplayacağım. Videomuz bu kadardı. Sandığı da yapıp şuradan hemen hızlıca sandık yapıyorum iki tane. Tamam hemen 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 hemen. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlenmesi yeter benim için. Ama yorum da atmayı unutmayın. Yorum da istiyorum. Görüşürüz.